İneğin bir günde 20 litreden 60 litreye kadar süt verdiğini hesap edersek, bir günde ineğin yaklaşık 20 ton ila 25 ton arasında kanın vücudunda dolaştığını biliyor muyuz dostlar? Evet, 1 litre süt için 400 litre kan vücudunda ineğin dolaşıyor. Cenab-ı Allah tarafından hayvana ürettirilmekte ve insanlığın hizmetine sunulmaktadır. Bunları görüp de bu muazzam mucizevi ikramı, nimeti sütü hayvanın kendisini yaptığını söylemek ne kadar akıldan uzak bir divanelik olur, değil mi dostlar? Aşikare, apaçık görüyoruz ki bu bizleri gören, bizim ihtiyacımızı gören, her türlü bizim efendim gıdamızı bilen nihayetsiz rahim, nihayetsiz rezzak, nihayetsiz kadir olan bir Allah'ın insanlara sunduğu bir nimettir. Ve Allah'a biz bütün bu nimet karşısında hamd ile şükürler ediyoruz.